Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte McDonalds uygulaması hata veriyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. McDonalds uygulamasını ister App Store'dan isterseniz de Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Buralarda hata veriyorsa, mesela App Store'da veriyorsa App Store'da açıyorsunuz McDonalds uygulamasını ve McDonalds uygulamasını güncelliyorsunuz. Keza aynı şekilde Google Play Store'da da yapıyorsunuz. Bakın zaten McDonalds uygulaması Türkiye'de kullanılan, geçerli olan, bakın yiyecek içecek kategorisinin 5. sırada diyor. Gerçekten son derece fazla kullanıcısı olan bir uygulama. Bu uygulama hata veriyorsa uygulamayı silip yeniden yükleyebilirsiniz. Uygulamayı silin, yeniden yükleyin. Ardından uygulamanın çerezlerini, verilerini cihazınızın ayarlar bölümünden temizliyorsunuz. Uygulamanın güncel halini yüklüyorsunuz. Bunları yaptığınızda telefonunuzun da yazılımı McDonalds uygulamasını destekliyorsa McDonalds uygulamasındaki hata sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.